Araba kullanırken sürekli yolun sağına bakarsanız soldan akan trafiği göremez, kaza yaparsınız. Altılı Masa, özellikle de onun sayıca büyük aktörü C H P, dikkatini o kadar merkez sağa yoğunlaştırdı ki solundaki H D P'nin duyarlılıklarına kulak veremez oldu. Şimdi H D P, İstanbul seçimini bizim desteğimizle aldınız, yeni Türkiye'yi biçimlendirirken bizi görmek zorundasınız diyor. Partinin desteğini çantada keklik sananlara itiraz ediyor. Haklılar. Çünkü Erdoğan'ın ve Türkiye'nin kader seçiminin kilit partisi durumundalar. Murat Sabuncu'nun T yirmi dörtteki yazısından bu duyarlılığın Altılı Masa'ya bildirildiğini öğrendik. H D P, Cumhurbaşkanlığına Mansur Yavaş ya da Meral Akşener aday gösterilirse kendilerinin de aday çıkaracağı mesajını iletmiş. Anketlerde önde görünen Mansur Yavaş, can alıcı siyasi konularda görüş bildirmeyerek oylarını artırıyor. Bir kez ağzını açıp Demirtaş'ın özgürlüğü konusunda inşallah dediği söylendi, apar topar o tek kelimeyi de yalanladı. Çokları yaptığı belediyecilik hizmetini överken toplumsal barışı ve geniş uzlaşmayı sağlayacak siyasetçinin o olmadığına inanıyor. Akşener'in ise H D P'yi P K K'nın yanında konumlandırdığı biliniyor. H D P'nin çıkışı seçim aritmetiğini değiştirebilecek önemde. Yanlış adayla seçimin ikinci tura kalması, H D P'nin ayrı aday çıkarması ya da sandığı protesto etmesi bütün hesapları alt üst edebilir. Muhalefetin oyları bölünür de halen muhtemel dört adayın da gerisinde görünen Erdoğan yine aradan sıyrılırsa H D P'yi suçlayan çok olacaktır. Bunu bildikleri için şimdiden isim konusunda fikirlerinin sorulmasını istiyorlar. Demokraside halk iradesine inananların, parti kapatmaya karşı çıkanların, Kürt sorununun çözümünü mecliste görenlerin ve en önemlisi Erdoğan'ın yeniden seçilmek için yola döşediği mayınlardan kaçınanların H D P'yi görmezden gelmekten vazgeçmesi, yeni Türkiye'nin inşa planlarına dahil etmesi şarttır.